Ara sıra da öp onu. Hadi bakalım. Şimdi anlat bakalım küçük çoban.
Ben Geyikbayırı'ndan Mehmet Bayık'ın torunuyum.
İsmin?
Medine.
Medine Özdemir.
Evet.
Peki bu keçinin adı ne?
Bu keçinin adı Akkız.
Akkız. Ama bir de cinsi ne?
Honamlı.
Honamlı. Honamlı keçisinin özelliklerini anlatalım. Şimdi şuradan bakalım. Bu çomuk kulak değil mi?
Yok, kürük.
Kürük kulak.
Çomuk bundan daha kısa.
Küçük.
Şunun gibi.
Neyse bunu biz kürük daha küçük olur.
Işıl gözlü.
Bu ışıl gözlü anlat. Gözleri ışıl göz.
Işıl.
Işıl olmadı mı kabul olmaz değil mi? O honamlı değildir. Bir de burnu. Şuradan geçsene, karşısına geç şöyle.
Düz burun değil.
Ha, şey şuradan bakalım. Şuradan ha, oradan anlat. Öbür elini al, öbür elini.
Düz burun değil ama.
Bu tara burun denir buna değil mi?
Hı hı.
Anlat anlat hadi sen anlat. Bana niye anlattırıyorsun? Sallı uzun öyle mi?
Evet.
Ayaklı deke kadar.
Ayaklı.
Evet.
Dana gibi bak, kuyruk biraz kıvrık ve o düz durar değil mi?
Evet. Memeleri bazen ilk kuzlayanların biraz daha yukarıda.
Heh.
İlk kuzlamayanların mesela ikinci ya da üçüncü olanların biraz daha aşağıya iniyor.
Daha aşağıda.
Ve çok aşağıya inen de oluyor.
Sayın izleyiciler görüyorsunuz yörük çocuğu, keçi çobanı. Doğuştan bunlar keçi çobanı. Bu da bak elinde değnek. Bu da küçük çoban. Gel bakalım küçük çoban şurada dur ya. Sen de mi keçi gidiyorsun? Adın ne senin?
Mustafa.
Efendim?
Mustafa.
Mustafa Özdemir. Şimdi bu keçi değil mi?
Evet.
Bu bayağı görüyorsunuz sayın izleyiciler. Normal kır keçisinin biraz daha iki katı yüksekliğinde bir keçi. Bunlar et verimi olarak yüksek ırk ve kaburga sayıları öbür keçilerden bir fazla. Bunlarda 13 kaburga var. 28, 24 mü işte bir kaburga fazla, omur fazla bunlarda. Onun için uzun görünüyor. Bakın görünün.
Bu kısır. Yani oğlağı yok.
Bu kısır keçi olduğu için yedir bakayım onu. Bisküvi yedir, bisküvi ye.
Yer yer.
Oo, bisküviyle besliyor ya. Sen de versene bisküvi. Küçük çoban. Bak bak.
Ben yakalayamam.
Taşa çıkan keçinin taşa çıkar oğlağı olur. Bunlar da yörük oğlakları, yörük çocukları. Bunlar da keçi peşindeler. Sayın izleyiciler görüyorsunuz.
Okula geçecekler hep.
Okula mı gidiyorsunuz siz?
Ben gidiyorum 1 Mart'ta.
1 Mart'ta başlıyor okulunuz değil mi?
Hı hı.
Sen keçileri seviyor musun?
Evet.
Sen küçük çoban seviyor musun? Evet, çok güzel. Şöyle biraz daha çekelim bakalım. Buraya bak, buraya bak, buraya bak.
Şöyle de çekelim. Şöyle buraya bak.
Gel oğlum beri yüzüne dur sen de geçelim. Gel beri yüzüne.
Gel sen de dur hadi.
Mustafa bu yüzüne dur, fotoğraf çekecek bak amca.
Siz benim Nazlım olsaydı görürdünüz. Yanımdan ayrılmazdı.
Ben bir keşke daha bitireyim ki.
Hadi bakalım. Bırak bu keçiyi.
Tut bakalım oraya.
Görüyorsunuz boyu posu yerinde. Çağır, bir de keçilere çağır. Nasıl çağırıyorsun küçük çoban?
Yani keçilerin bazı ilk olanları var büyüdüğünde.
Ses çıkarıyorsun ya. Heh.
Geçiş geçiş dersin, ciya dersin.
Öyle de çağrılıyor uzaktan.
Çağır bakalım, çağır.
Geç, gel, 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 gel.
Sesli sesli ciya de.
Gel, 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 gel.
Çağır şöyle çağır.
Git, git, git.
Geçiş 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 bak.
Git, git.
Heh, bak. Nasıl alıştırmış kendine ya. Şuna bak ya.
Benim bir tane Nazlı diye bir keçim vardı.
Evet.
O benimle beraber 8 yaşındaydı.
Hı.
Bana çok alışkandı. 1 yaşından beri beraberdik.
Hı.
Elleme onu be.
Beraber yaşımıza girdik.
Sana hele bir.
8 yaşındaydı öyle mi? Bak.
Evet.
Bana da.
Heh.
Ve keçiler
Bak bak bak.
Parmağımı kırdı.
12 ya da 13 yaşına kadar yaşayabiliyordu ama